Herkese merhaba. Bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. 100 gram eritilmiş tereyağı veya margarin, bir bardaktan şöyle bir parmak eksik süt ekliyorum. 2 tane yumurtam var. Bir tanesinin sarısını ayırdım üzerine sürmek için. Şöyle bir çay kaşığı tuz, bir paket kabartma tozu ekliyorum. Bunları ilk olarak karıştırıyorum. Daha sonra da yavaş yavaş içerisine unumu eklemeye başlayacağım. Böyle gayet yumuşak fakat elinize yapışmayan kıvamda bir hamur elde edeceksiniz. Toplamda 2,5-3 su bardağı un yeterli olacaktır. Güzelce yoğuruyorum. Hamurumu hazırladım. Şöyle bir toparladım. Çok az un serpiyorum ve bir merdane yardımıyla açıyorum. Gerçekten yapması hem çok eğlenceli, görüntü olarak da çok güzel, lezzet olarak zaten çok beğeneceğiniz bir tarif. Böyle merdane ya da oklava yardımıyla açıyorum. Şöyle bakın göstereyim. Bu büyüklükte açtım. Kalınlığını da şöyle göstereyim. Kenarlarından düzeltiyorum. Yani güzel bir yuvarlak yapmaya çalışıyorum. Bunu isterseniz herhangi bir tepsi ya da tencere kapağıyla da yapabilirsiniz. Ya da evinizde bulunan bir tepsiyle de ayarlayabilirsiniz. Şöyle kenarlarını kesiyorum. Kestiklerimi de toparlayacağım. Böyle tavada ekmek gibi pişireceğim. Şöyle dörde katladım hamurumu, kenara alıyorum. Yağlı kağıdım var. Şimdi hamurumu yağlı kağıdın üzerine aldım. Tekrar geriye açıyorum. Böyle güzelce ayrıntılı gösteriyorum ki yaparken siz de çok rahatlıkla hazırlayabilin. Daha sonra şöyle karşılıklı kesikler atıyorum bakın. İlk olarak böyle 4 tane yaptım. Daha sonra böyle aralarından tekrar yapıyorum. Daha sonra yine bu her araya tekrar denk gelecek şekilde kesikler atıyorum. Bu şekilde ayarlıyorum. Bakın hepsini ayrıntılı size gösteriyorum. Güzelce kestim. Şimdi bakın şöyle katladım. Uç kısımlarını da şöyle birleştiriyorum.
Bakın yapması çok kolay ve gösterişli bir tarif. Böyle güzelce hazırladım. Şimdi yağlı kağıdımla birlikte alıyorum fırın tepsimin içerisine. Şöyle kenarlarına çeri domatesleri böyle ortadan ikiye böldüm. Ve bu şekilde yerleştiriyorum. Videomu bu aşamaya kadar izlediyseniz ve kanalıma abone değilseniz beni desteklemek için kanalıma abone olup zili açarsanız eklemiş olduğum bütün videolardan da hemen haberiniz olur. Bu şekilde hazırladım. Şimdi 250 gram lor peynirinin içerisine biraz maydanoz ekledim ve bu orta kısmını dolduracağım. Ayırmış olduğum yumurta sarısını bakın kenarlarına sürüyorum. Ve peynirli harcımı da orta kısmına boşaltıyorum. Yumurtayı sadece kenarlarına sürün. Peynir boşalttığınız orta kısmı yumurta sürmeyin. Şimdi tamamını kullandım. Böyle bir kaşıkla önce düzeltiyorum hafif. Düzelttikten sonra da böyle rendelenmiş biraz kaşar peynirim var bakın. Üzerine de kaşar peyniri serpiştiriyorum. Kaşar peynirini de serptikten sonra önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirin. Yani böyle 35-40 dakikada pişecektir. Ve hazır. Bakın kenarından çıkardığımda böyle ekmek gibi tavada pişirdim. Yani hiç ziyan etmiyoruz. Şöyle dilimleyip yine yakından da size göstereyim bakın kıvamını. İç yapısını, dokusunu da görün. Gayet güzel kahvaltılık çöreğim hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.